Akşam eve gittim. Hoca Efendi'ye uğradım. Sonra selam verip yukarı çıkayım diye. Birisi aradı Tekirdağ'dan. Kızı lise talebesi, ateist olmuş. Anne baba Müslüman ama ikna edemiyorlar. Konuşur musun dedi. Tam kırk iki dakika konuştu. Hoca Efendi de telefon açıktı sesi, o da dinledi. O da şahit oldu. kırk iki dakika anlattım ona. Fakat karşıda öyle bir bilinç var ki, öyle bir şuur var. Kur'an diyor, bilimle çatışıyor. Peki bana Kur'an'ın ilimle, bilimle çatışan bir ayetini okuyabilir misin? Bir ayet söyle. Şu ayet ilme bilme aykırı de söyle, oku bakalım. Belki dinliyordur şimdi. Bir ayet oku bana. Okuyamıyor. Peki bunları nereden aldın diyorum. Bilim diyor. Bu defa döndü. Sen bana ilimle Kur'an'ı yan yana koyup Kur'an'ın ilme yol gösterdiği bir ayet gösterebilir misin dedi. Bu manada bir şeyler söyledi. Dedim ki Kur'an-ı Kerim hudellil muttakin. O muttakiler için hidayet rehberi. Allah Azze ve Celle bu kitabı fizik kurallarını, kanunlarını bize öğretmek için göndermedi. Fiziğin kurallarını yarattı. Onları fizikçiler bulacak. Suyun kaldırma gücünü, yer çekim kanunu, bunları Allah Azze ve Celle yarattı. İnsanlar onu bulacaklar. Ama Sokrat cennetin yolunu bulamadı. Eflatun, Aristo sonra gelenler bulamadılar. Allah Azze ve Celle gönderdiği peygamberlerle bize cennetin yolunu gösterdi. Buradan gideceksiniz. Ama bunların yanında insanı yaratan Allah Azze ve Celle insanın nasıl var ettiğini ona dair esasları anlattı. Fakat bunları Kur'an-ı Kerim bize nasıldan daha ziyade niçin boyutuyla anlattı. Yani insanın nasıl yarattığını anlatıyor bize. Ama bu nasıl yarattığından gaye niçin yarattığına vurgu var. Yani sen bu cihazın nasıl olduğunu bilsen, niçin olduğunu bilmesen, burada ondan istifade edip insanlara konuşabilir misin?
İnsanın nasıl olduğunu biliyorsun. Ama niçin yaratıldığını bilmiyorsan o zaman Allah'a değil insana kul olursun. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Bütün peygamberler bunu söylediler. Yani Allah Azze ve Celle insanı cinni sadece ve sadece ona ibadet etsin diye yarattı. İlla liya'budun. Bana bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani neden, niçin bu dünyadayız onu bileceğiz. Ama Rabbim neden burada olduğumuzu anlatırken seni yaratan o, var eden o, niçini de anlatmış, oradan nasılı da anlatmış, nasıla da yer yer vurgular var. Dedim ki, مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا. Allah Azze ve Celle o sizi bir devreden başka bir devreye dönüşür olduğunuz halde yarattı. Kaç tane ayet bundan bahsediyor? Abdülmecid Zindani, bu meselelerle, i'caz-ı Kur'an'la alakadar olan Yemenli bir alim. Diyor ki, meşhur, dünyaca meşhur Kanadalı embriyolog. Ona ben dedim ki, siz diyorsunuz ki tıp tarihi yakın zamana kadar insan anne karnında, anne rahminde bodur bir ağaç şeklinde büyüyerek dokuz ay sonra oradan çıktı. Öyle diyorlardı. Bütün doktorlar seksen doksan yıl önceye kadar böyle insanın böyle var olduğunu biliyorlardı. Ama Kur'an-ı Kerim on beş asır önce insan bir halden başka bir hale, oradan başka bir hale, halden hale dönüşerek öyle yaratıldı, öyle dünyaya geldi deyince adam bana dedi olmaz olamaz dedi. Yani sen ne söylüyorsun bana? Biz daha buna yeni ulaştık dedi. Ben embriyoloğum, ömrümü bu alana verdim ama bunu yeni keşfettik. Dedim ki hem bir ayette değil, Allah Azze ve Celle kaç ayette insanı bir halden başka bir hale dönüştürerek var ettik. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا. Yani o önce Rahme girdi. Orada fi kararin mekin, kale gibi, oraya kimseler giremez. Şimdi doktorlar diyorlar ki milyonlarca erkekte hücre var. Onlardan bir tanesi yumurtalıkla buluşuyor, eşleşiyor. Sonra rahmin duvarına geliyor. Oraya yapışıyor. Rahmin ağzı kapanıyor. Bir daha oraya başka bir cisim giremez. Hücre giremez. Yani bir adamda yüz elli iki yüz milyona kadar hücre var bir damlada. Oradan bir hücre o yumurtayla dölleniyor, sen oluyorsun. İnsan. Sonra milyonlarca olan dışarı gidiyor. Fi kararin mekin, kale gibi diyor. Oraya giremez. Şimdi bu ayetleri okuyunca adam diyor ki ya Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem mikroskopları vardı. Gelişmiş binler, on binlerce defa oradaki o cismi büyüten mikroskoplar var. Onlarla baktı, onlarla gördü, sonra yazdı. Ama on beş asır önce elektronik mikroskoplar gelişmiş haliyle otuzlarda bulundu. Ondan öncesi yok. E bu olmaz diyor. Tesadüfen bunu söyleyecek. Söyledi diyeceğim ama diyorsun ki bir ayette değil, kaç ayette Kur'an bunu söylüyor. O tesadüf olma ihtimalini de onu da eledim. Geriye bir ihtimal kaldı. Muhammed insanı yaratan Allah'ın Resulüdür, inandım diyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bunu söyledim. İnsanın yaratılışına dair ayetleri, ezbere cümleler, ateistler, dinsizler, sosyal mecralarda bu yalanları saçıyorlar oraya. Diyor ki, Müslümanlar böyle yapıyorlar. Batılılar buluyorlar. Ondan sonra Müslümanlar diyor ki bu Kur'an'da vardı. Bak dedim. Sana ezberletmişler yalanları, konuşturuyorlar. Diyorsun ki batılı buldu, Müslümanlar dedi ki işte bu Kur'an'da vardı. Bununla alakalı dinsizler, Allah düşmanları karikatürler de çizmişler. Onları da görürsünüz. Öyle karikatürler var. Adam çalışıyor, buluyor. Bir Müslüman geliyor, aa bu Kur'an'da da vardı. Bak bu öyle değil dedim. Açıkça git meale bak. Tefsirlere bak. Allah buyuruyor ki insanı merhale merhale yarattı. on beş asır önce Allah bunu haber veriyor. Nasıl yarattığını da zaman zaman anlatmış bize. Ama Kur'an asıl niçine vurgu yapıyor? Neden buradasın? Nasıl olduğunu biliyor adam ama Allah'a düşman, bir defa secde etmemiş. İlâ cehenneme zumara. Cehenneme o. Sen Asıl niçini bileceksin. Neden seni yarattı? Ama nasıla dair bir takım şüphelerin varsa onları öğreneceksin. Kur'an-ı Kerim sana ona dair ipuçları verecek. Bu yalan çürüyünce bu defa dedi ki, madem böyle Kur'an-ı Kerim bunlardan bahsediyordu, neden Batılılar bizden öndelerde, Müslümanlar hep geri kaldılar? Dedim ki, alemi İslam'da bir doktor insana dair bir takım buluşlara imza atsa, beyninde yeni alanlar keşfetmiş olsa, bunları o doktorun tıp, ta, tıp kitaplarına, literatürüne taşıma imkanı var mı? Yok. Niye yok? Suyun başını dinsizler tutmuşlar. Yani Müslüman doktorlar var, namaz kılan doktorlar var. Ama belli bilim dalları var ki ana bilim dalları. O ana bilim dallarını dünyada masonlar, Allah'a düşman olanlar, yaratılışı inkar edenler, onlar kapmışlar oraları. Oğuldan oğula, nesilden nesile öyle gidiyor. Öyle aktarıyorlar. Yani o meseleyi getirip de sizin tıp kitaplarına o doktorun yazma imkanı ihtimali yok. Yazamaz. Bizde de öyle. Batı'dan alıyorlar, geliyorlar, tercüme ediyorlar, o kitapları okutuyorlar. Müslüman çok doktorumuz var elhamdülillah. Ama hala masonik dinsiz yapı belli ana bilim dallarında devam ediyor. Orayı tutuyorlar. Yani kongrelerinde bu daha bariz oluyor. Aşağıdakiler namaz kılıyor ama o yukarıda duranlar hala o yapıyı muhafaza ediyorlar. Peki o doktorlar var ama onların siyasi bir gücü yok, arkaları yok. Bir Müslüman doktor aşı bulsaydı Endonezya'da, Doğu Türkistan'da, Mısır'da, Ürdün'de onu dünyaya tanıtabilecek arkasında o şuura sahibi devlet var mı? Yok. Onun için Müslümanların beyinleri Batı'ya, Avrupa'ya gidiyor. Yani neden Batılılar var? Dedim ona ki sen dünya tarihini bilmiyorsun ki. Harun Reşit çalar saati yapıyor Müslümanlar. O Roma hükümdarına gönderiyor. Saati odaya koyuyorlar, elçi koyuyor, çalmaya başlıyor. O Roma hükümdarı, vezirler, herkes dışarıya kaçıyorlar. Bunun içinde cin var diyorlar. Abbasi devleti. Yani Batı öyleydi. Peki kim ayağa kaldırdı dedim onları? Endülüs, Sicilya. Endülüs nere kardeş biliyor musun dedim. Doğuda bir yer dedi.
Doğuda bir yer, doğuda bir vilayet olmalı dedi. Yani bilimden bahsediyor. Ateistlerin yalanları, masalları onları anlatmışlar, zehirlemişler. Ama ilkokul talebesinin bilmesi gerekeni bilmiyor. Endülüs nere? İspanya'da Müslümanların kurduğu sekiz yüz yıl devam eden en batıdaki devlet. Doğuda değil, en batıda. Sen dedim Endülüs'ü bilmiyorsun. Sana İslam'ı dinsizler anlatmışlar. Allah düşmanlarından Allah'ın yolunu öğrenmişsin. Şimdi geliyorsun, bilimden bahsediyorsun, ilimden bahsediyorsun. Bu defa geçtin evrime. Evrim var dedi. Siz yaratılıştan bahsediyorsunuz. Peki dedim, evrim varsa bana evrimi anlatır mısın sen? Madem ki bütün bu canlılar, milyonlarca tür tek bir varlıktan dönüştü. Maymunun atası da aynı evrime göre, sen atan da aynı. Yani yılanın atası da aynı, senin atan da aynı. Evrim, bütün varlıklar, bütün canlılar bir canlıdan türeyerek bu hale geldiler. Böyle çoğaldılar. Ya şimdi güneş dünya ile beraberdi, bir aradaydı. Dünya koptu, ayrıldı, bu hale geldi. Denizleri, ormanları, dağları, okyanusları vesairesi var. Peki güneşi tutan neydi? Neden güneş o ormanlara sahip olmadı? Neden güneşin okyanusları, neden dereleri, neden içinde canlıları, varlıkları yok? Yani dünya daha mı güçlüydü de dünya dönüşebildi? Güneş neden dönüşmedi? Onun dönüşmesine engel olan neydi? Söyle, anlat bakalım. Nasıl dönüşüyor? Söyle, görmeyen şu dünya, hissetmeyen şu dağlar, doğa, tabiat görmüyor işte. Dağın gözü yok, taşın gözü yok. Görmeyen bu doğadan gören bir insan nasıl çıkar? Anlat bakalım. Söyle, evrim nedir? Evrim dünyanın en büyük yalanıdır. En büyük masalıdır. Madem milyonlarca yılda dönüştü insanlar, arada kalanlar olacaktı. Dönüşürken maymundan, başka bir varlıktan insan olurken arada kuyruklu varlıklar olacaktı. Kafasıyla insana, kuyruğuyla maymuna benzeyen, öküze ineğe benzeyen varlıklar olacaktı. Arada nerede bunlar? Eğer milyonlarca yılda bu olduysa sürekli yeni doğanlar var. Arada kalanlar olacaktı. Bana göster. Dünyayı gezmedim dedi, bilmiyorum.
Ya ekranda da mı görmedin? Yani bilimden, ilimden bahsediyorsun ya. Dedim ki bak kardeşim, ben otuz ülkeye gittim en az. Ama hiç kuyruklu adam görmedim hiçbir yerde. Boynuzlu bir adam görmedim. Dört ayaklarıyla maymun gibi, öküz gibi, hayvan gibi sokakta domuz gibi yürüyen bir varlık görmedim. Ama bin dokuz yüz seksen bir yılında bir tane iskelet çıkardılar. Dediler ki bulduk. Evrimi bununla ispat edeceğiz. Kemik parçalarını bir araya getirdiler. Bakıyorsun dişleri itibariyle domuza benziyor. Biraz insana benziyor. Aha bu dediler. Bir tane fosil buldular. Milyonlarca insana bakıyorlar. İnanmıyorlar. Bir tane fosile baktılar. Sonra o Java adını verdikleri fosili incelediler. Baktılar ki dişlerini domuzdan alıp da o fosile takmışlar. Bunlar bilim diyorlar, sahtekar. Dolayısıyla Darwin ya da evrim kardeşlerim bilim değil, laik, dogmatik bir dindir. İnançtır. Anlatıyorsun, anlatıyorsun, aynı yerde duruyor. Neden? Çünkü o Darwin'e inanıyor. Çünkü o evrim masalına din diye inanıyor. Eğer bilimse buyurun ispat edin. Nerede? Maymunla insan ya da insanla diğer varlıklar arasında kalanlar, nerede bu canlılar? Gösterin onları. Madem ki milyarlarca insan var, milyarlarca fosil bulmanız gerekiyor. Nerede bunlar? Çıkarın bunları. Efendim ateistler, beyefendiler öyle diyorlar. Onların Allah'la sorunu var. Onun için Allah'la sorunlarını neye taşımışlar? Evrime taşımışlar. Yaratılışı inkar ederek şunu diyecekler. İnsanlar Hazreti Adem'den gelmiyor, yaratılış yok. Her şey tesadüfen olmuştur. Tesadüfen meydana gelmiştir. O halde İslam'ın bu emrini çürütünce diğer bütün emirleri de çürütülmüştür. Oraya gidecekler. Bazı imanında problem olanlar da onların değirmenine, yalan değirmenine su taşıyorlar. Diyorlar ki yok Kur'an'da da evrim var, şu var, bu var. Ben burada kaç ayetle onu anlatmıştım. Bir daha oraya girmeyeceğim. Kur'an diyor ki Ya eyyuhen nâsu ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavcaha ve besse minhumâ ricâlen ketîren ve nisâ. Hepinizi bir nefisten yarattı. Eşini de Havva'yı da oradan yarattı.